Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörün uzmanları programı bugün sizlere başkent Ankara'dan sesleniyoruz. Yeni Mahalle tarafındayız. Optik sektöründe Şahingöz Optik'in konuğu olduk. Beyefendi Cengiz Bey yanımızda. Kendisi uzun yıllar Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yaptığı hizmetin ardından emeklilik kararı ve artık burası hayata geçmiş. Günlük mesailerinden bir söyleşi gerçekleştireceğiz şimdi. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sohbete geçmeden sizi biraz kısaca değerli izleyicilerimize tanıtalım.
Ben Cengiz Şahingöz, Yozgat doğumluyum ama Ankara'da büyüdüm. Karar Okulu'na girdikten sonra yaklaşık 30 yıl kadar Ankara dışarısında görev yaptık.
Evet.
2020 yılında emekli olduktan sonra Ankara'ya tekrar dönme kararı aldık. Mütakiben de buradayız.
Bu sektörün içindesiniz. Bir arkadaşınızın tavsiyesiyle aslında hikaye başlamış. Bize biraz anlattınız. Oralara çok detaya girmeyeceğim ama daha sonra da burası hayata geçmiş. Bunun bir de okul süreci mi oldu sizin?
Şimdi arkadaşımız sağlıkçı astsubaydı. Özel başçavuşum. Kendisine şükranlarımı sunuyorum.
Evet.
İlk aklımızda optik sektörünü o canlandırdı. Mütakiben emekli olduktan sonra 2021 yılında üniversite sınavına girdim. %100 burslu olarak Lokman Hekim Üniversitesi'ni kazandım.
Evet.
Bölüm birincisi olarak mezun oldum. Okulda okurken aynı zamanda sadece okulun bu mesleği yapmak için yeterli olmadığını bildiğimden bizim gözlükçülük, optisyenlik dersine giren hocanın mağazasında tabiri caizse bir yıl çıraklık yaptım.
Evet.
Okulun bitmesine de 5-6 ay kala mağazamızı açtık.
Güzel. Süreç nasıl geçti? Mağazanızı açtığınız süreçten şu anda 2025'teyiz. Memnuniyet ne doğrultuda?
Mağazamız açılalı 2 yılımız bitti. 3. yılımıza girdik. İlk açıldığımız günlerde böyle sakindik. Şimdi yavaş yavaş kendi hastalarım, beni tanıyan ve bilen kişiler daha çok gelmeye başladı.
Artık özel böyle müdavim müşteriler de oluşmuştur mutlaka.
Tabii ki özellikle çocuklarla aramız çok iyi.
Güzel.
Şu ana kadar 9 tane çocuğumuzda yanlış yapılmış gözlüklerin doğru yapılması sayesinde güzel başarılar elde ettik sağlıkları konusunda.
Hı. Güzel. Önce biraz SGK bölümünden bahsedelim. Orada insanlar sizden nasıl faydalanabiliyorlar?
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun her türlü işlemini yapabilmekteyiz. Ancak biliyorsunuz Sosyal Güvenlik Kurumu'na göre 14 yaşından büyük kişilerin 2 yılda bir cam ve çerçeve hakkı var.
Hı hı.
14 yaşından küçük çocuklar için ise yılda bir defa cam ve çerçeve hakkı var.
Evet.
Ancak maalesef şu anki ekonomik konjektürde SGK'nın karşılamış olduğu reçete bedeli güncelliğini maalesef kaybetmiş durumda.
Hı hı.
Tahmin ediyorum ileride tekrar değerlendirilip gerekli düzenlemeler yapılacaktır.
Evet. İnşallah diyelim, yetkililerimize buradan mesaj olsun bu konuşmamız. Şimdi gözlük önemli. Hayatımızın yani organ bölümlerinden en hassas yerlerimizden de birisi görme duyumuz. Bu anlamda insanlar neye dikkat etmeleri gerekiyorlar? Gözlük alacağı yerleri nasıl seçmeleri gerekiyor?
Öncelikle bir optik mağaza olmasına dikkat etmeleri gerekiyor. Optik mağazalar il veya ilçe sağlık müdürlüklerinden gerekli izinlerle, gerekli yetkilerle ve gerekli eğitimlerle ve sahip oldukları teknolojik aletlerin bir listesi bulunmak zorunda.
Evet.
Maalesef bavulla optik olmayan, merdiven altı şeklinde optik olmayan, camın formu kendi içerisinde değişebilen ve göz sağlığına zararlı olabilecek gözlük kullanımında olmakta.
Merdiven altı dediğimiz yerler de var.
Tabii burada en can alıcı nokta çok cüzi fiyatlara verilebiliyor olması.
Evet, evet. İnsanlar aslında biraz onu cezbediyor ama dikkat etsinler.
Dolayısıyla
Yani hani sağlıklar açısından.
kullanan müşterilerimiz oluyor bunları. Gelip de optik bir gözlük aldıklarında gerçekten biz görmüyormuşuz, bu gözlük gözlerimizi ağrıtıyormuş, biz kendimize eziyet etmişiz gibi sonradan bu farkındalığı ediniyorlar.
Hı. Evet, serzenişler duyuyorsunuz. Oradan vatandaşımızı uyaralım o zaman. Dikkat etsinler.
Tabii ki.
Sizin gibi yeterlilik belgesi olan, bu işin eğitimini almış, dediğiniz gibi optik noktası olan, böyle estetik görseli bile önemli sizin mağazaların artık. Bunlara dikkat etsinler diyelim vatandaşlarımız.
Tabii ki.
Numaralı gözlükler de aynı gün teslim edebiliyor musunuz? Böyle bir durum var mı?
Numaralı gözlükler eğer astigmatlı değilse 15 dakika içerisinde teslim edebiliyoruz.
Hı hı.
Ancak astigmatımız varsa çoğunlukla firma siparişi geçmek zorundayız.
Direkt yerine herhalde geçiyorsunuz.
Eğer sabahtan gelinirse öğleden sonra, öğleden sonra saat 14'e kadar gelinirse akşam gözlüklerini teslim edebilmekteyiz. Fakat bazen özel numaralar oluyor.
Evet. Hı.
Bizim istediğimiz cam Ankara'da bulunmayabiliyor. İstanbul'dan veya yurt dışından gelmesi gerekiyor. Bu durumda İstanbul'dan gelecek olursa bir ya da iki gün sonra, yurt dışından gelecek olursa bir hafta sonra gözlükleri teslim edebiliyoruz.
Evet. Teknolojik olarak artık tüm donanımınız var mı? Mesela burayı bize anlatacak olursanız nelerimiz var?
Burayı anlatacak olursak yasanın öngördüğü bütün teknolojik cihazlar var. Artı yasada olmayan tam otomatik cam kesme makinemiz mevcut. Burada her türlü gözlük, güneş gözlüğü, numaralı, numarasız, optik gözlükler her türlüsü son teknoloji olarak yapılabilmektedir.
Hangi markalar var sizde aynı zamanda satışta?
Burada satışta US Polo, Osse, Mustang, Hermosa, Despada, Bilasya ve bir miktar daha markamız var.
Evet. Peki. Siz kendinizi nasıl güncel tutuyorsunuz? Çeşitli eğitim, seminer, toplantıları takip edip katılıyor musunuz? Fuarları geziyor musunuz?
Cam ve çerçeve firmaları otellerde seminerler düzenliyor. Onlara katılıyoruz. Her yıl Ankara, İzmir ve İstanbul'da gözlükçülük fuarı yapılıyor.
Evet.
Oralara katılıyoruz. Aynı zamanda özellikle cam firmaları yeni geliştirdikleri camlarla ilgili online eğitimler veriyorlar. Bu online eğitimlere katılıyoruz. Bölge temsilcilerimiz yeni bir ürün çıkardıklarında kataloglarla geliyorlar. Kataloglarla bize kendileri hem sunum yapıyor hem de eğitimini veriyor.
Sunum yapıyorlar. Hmm.
Dolayısıyla gözlükçülük sektörü devamlı eğitim gerektiren, güncelliği kaybetmememiz gerektiren bir sektör.
Evet, evet. Evet. Kendini de geliştiren bir sektör aslında. Anladığım kadarıyla Türkiye'de çok güzel, özellikle bu sektörde fabrikalar da gelişti, büyüdü. Bölgesel olarak ben bunu gözlemliyorum bazen.
Kurulmuş fabrikalar var ancak maalesef çoğunlukla camlarımızı yarı mamul olarak yurt dışından getirmek durumunda kalıyoruz. İnşallah ondan da kurtulursak ülkece güzel bir seviyeye gelmiş olacağız.
Bunları da aşarız diye. Evet, peki. Şimdi 2025'ten beklentiniz ne sizin?
2025 yılı malumunuz enflasyon baskısıyla biraz baskılı bir yıl oldu.
Hı hı.
Ne yazık ki bu baskıdan dolayı gözlük kullanıcıları numaraları değiştiğinde çerçeve ile ilgili biraz tutuk davranıyorlar.
Evet.
Çerçeve değişimini çok fazla yapmak istemiyorlar ekonomik kaygılarla, şartlarla.
Hı hı. Ekonomik şartlarla ilgili bahsediyorsunuz, evet.
Fakat sanıyorum biraz herhalde bu duruma alışıldı. Son dönemde insanlar tekrar normal yaşantısına dönmeye başladı. 2025 yılı sanıyorum bu sektör için yıl sonuna doğru biraz daha canlı hale gelecek.
Evet, canlanacak.
Burası bir sağlık kuruluşu.
Hı hı.
İnsanlar kıyafetinden veya tatilinden ya da keyif alacağı sinemasından, tiyatrosundan belki vazgeçebilir. Ama sağlıkla ilgili durumlarda çok ertelenebilir veya vazgeçilebilir bir durum söz konusu değil.
Yok. Buna da dikkat edelim diyelim. Peki size başarılar diliyoruz ama şimdi sizi tercih eden konuklarınıza, hastalarınıza bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Tabii ki.
Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bizim mağazamızda doğruluk ve muhabbetle doğru iş yapılıyor.
Bize tercih eden hastalarımız bu kaliteyi zaten geldiklerinde fark edecekler, görecekler. Ve bizi tercih ederler ise eğer hepsine şükranlarımı sunarım. Teşekkür ederim.
Peki. Bir de yerinizi vurgulayalım mı? Neredeyiz biz Ankara'nın?
Biz şu anda Ankara'nın Demetgül Mahallesi'nde, İvedik Caddesi üzerinde Demetgül Parkı'nın karşısındayız.
Tamam. Google haritalara yazdık mı zaten çıkıyor.
Google haritalarda yerimiz güncel.
Buradan size ulaşsınlar diyelim o zaman.
Evet.
Peki size ve çalışan bütün ekibinizde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda markanızın farklı bir röportajında görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
İnşallah diğer farklı şubeler açtığımız zaman da görüşürüz.
İnşallah. Böyle bir hedefiniz de var anladığım <laughs> kadarıyla, bir Ar-Ge var.
Evet, hem şubeleşmeyle ilgili bir planımız var, hem de yasal YÖK zorunluluklarını yerine getirdiğimiz zaman ileride eğitim görevlisi, optisyenlikle ilgili eğitim görevlisi olmakla ilgili de bir planımız var.
Çalışma planınız var. Ha, böyle bir plan. Güzel, güzel. İnşallah diyelim yeni nesil gençleri yetiştireceğiz o zaman. <laughs> Başlamışsınız.
Zaten başladık.
Burada da var zaten değil mi şu anda?
Stajyer olarak geçen yıl 2 öğrencim vardı. Bu yıl tahmin ediyorum 2 veya 3 kişi daha gelecek.
İnşallah, inşallah. Güzel.
Biz eski mesleğimiz subaylıkla beraber hep insan yetiştirdik.
Aynen.
O doğrultuda devam ediyoruz.
Doğrultuda devam. Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.